Merhaba arkadaşlar, Özgül'ün Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle kıvamı harika, lezzetli bir borcam yaş pastası yapacağım. Malzemeleri veriyorum. Keki için 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, yarım su bardağı süt, 1,5 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. Keki ıslatmak için 1,5 su bardağı süt, muhallebisi için 1 litre süt, 1 yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı nişasta, 1 su bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı tereyağı, 2 paket vanilya, üzeri için hazır çikolata sosu. Şimdi kekimizin yapılışına başlıyorum. Evet arkadaşlar, kekimizin yapılışına başlıyorum. 4 adet yumurtamızı, benim yumurtalarım küçük olduğu için 5 adet kırdım. Toz şekerimizi ekleyerek güzelce özleşene kadar çırpacağım. Güzelce karıştırdık, tozumuz iyice eridi. Sütümüzü ekliyorum. Vanilya kabartma tozumuzu ve unumuzu ekleyerek kek hamurumuzu iyice karıştıralım. Evet arkadaşlar, kekimiz güzel bir şekilde hazır. Borcamımıza döküyorum. Evet arkadaşlar, kek hamurumuzu borcamıza döktük. Şöyle havasını alalım. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırınımızda yaklaşık 20 ila 25 dakika pişireceğim. Kekimi fırına koyuyorum. Evet arkadaşlar, muhallebisi için 1 litre sütümüzü tencereye aldım. Toz şekerimizi, unumuzu, nişasta ve yumurta sarısını güzel bir şekilde karıştıralım. Ardından ocağa alacağım. Topak topak olmaması için öncelikle böyle bir hemen karıştıralım. Evet arkadaşlar, güzel bir şekilde çırpa çırpa, topak topak olmaması için çırpalım iyice. Evet, muhallebimiz güzel bir şekilde kıvamını aldı. Biraz daha karıştırdıktan sonra kenara alıp margarin ve vanilyasını ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, ocaktan aldığımız muhallebimizi, tereyağımızı, vanilyamızı ekleyerek güzel bir şekilde karıştıralım. Hemen margarinimiz zaten içerisinde eriyor. Siz içerisine arzu ederseniz krem şanti de koyabilirsiniz. Daha bir lezzetli ve kıvamlı olsun diye. Ben bu şekilde yapıyorum. Güzel bir şekilde hızlı hızlı karıştıralım. Evet arkadaşlar, kekimiz fırından çıktı. İlk sıcağı gittikten sonra bir kürdan yardımıyla ufak ufak delikler açarak sütümüzü dökeceğim.
Evet arkadaşlar, sütümüzü şöyle güzel bir şekilde her yerine yedirelim. Evet arkadaşlar, sütümüz güzel bir şekilde çekti. Şöyle kremamızı koyup pastamızın her yerine yedirelim. Evet arkadaşlar, muhallebimizi her yerine yedirdik. Ve ben bir paket hazır çikolata sosunu bu şekilde yaptım. Her yerine güzel bir şekilde dökelim. Evet arkadaşlar, çikolata sosunu da her yere yedirdikten sonra dolabımıza koyacağız. Yaklaşık 3-4 saat donduktan sonra servis edeceğim. Siz zamanınız varsa bir gün önceden yapıp daha güzel oluyor. Buzdolabına koymanız daha iyi oluyor. Ben şimdi pastamı dolaba koyuyorum. Evet arkadaşlar, pastamız buzdolabından çıktı. Şimdi dilimleyerek servis edeceğim. Evet arkadaşlar, pastamız sunuma hazır. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.